Hocam niye böyle bir giriş yaptınız? Arkadaşlar genelde derslere girişlerim benim böyle oluyor. Öğrencilerim böyle karşılıyorlar. Ve karşılıklı etkileşimle bu bazen sevinç daha üst noktalarda çıkıyor. Sonra bir şekilde haydi başlayalım deyip derse başlıyoruz. O yüzden başlayalım. Bugün çok enteresan bir oyun ortası inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki oyun ortası bizim en çok zorlandığımız yer. Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl düşünmemiz gerekiyor? Onları konuşacağız. Burada şimdi hamle sırası beyazlarda. Beyazların iyi hamlesi nedir? İyi hamleyi bulmak için ne yapıyoruz? Tabii ki şunu söylüyoruz. Siyah bizden ne istiyor? Ve biz ne yapmaya çalışıyoruz? Bunu bulmamız gerekiyor. Siyah olsa ne yapardı? Ee, neyi engellemesi gerekiyor? Beyazlar neyi planlıyor? Biraz bu pozisyon üstünde düşündükten sonra cevabına geçelim. Şimdi buradaki pozisyonda e, çok açık ve net burada bir zayıflık var. Buraya bir saldırımız var. Buradaki saldırıyı kuvvetlendirerek devam etmemiz gerekiyor. Ama asıl soru siyahların buradaki doğru hamlesi nedir şeklinde ilerleyen dönemde bir soru gelecek. O yüzden önce siyahların doğru hamlesinin ne olduğunu beraber bir de o soruya geçelim. Sonrasında önce beyazı, sonrasında siyahın neden öyle oynaması gerektiğini beraber konuşalım. Evet, beyazlar burada saldırı için, saldırıyı kuvvetlendirmek için bu hamleyi yapıyor. Yani F dört hamlesini yapıyor. Ama F dört hamlesi iyi bir hamle değil. Çift soru ve hamle önceliği artık siyahlara geçiyor. Hatta bir ipucu bir daha vermiş olduğum çaktırmadan. Evet, burada siyahlar doğru hamlesi nedir? Önce beyazları inceleyelim. Nasıl saldırması gerektiğini, sonra da siyahın doğru savunması ne olmalı? Çünkü burada siyahların sadece bir doğru savunması var. Diğer bütün hamleler bize sorun yaratıyor. İşte arkadaşlar, satrançta karşılaştığınız en büyük problemlerden bir tanesi bu. Rakip size çift soru çekiyor. Ama siz çift sorunun cevabını bulamayınca rakibe bonus oluyor. Çift soru ünleme dönüşüyor. Çift soruyu ünleme dönüştürmemenin yöntemini konuşacağız. Evet, gelelim beyazın pozisyonuna. Beyaz burada bu pozisyon oluştuğunda yapabileceği en iyi hamle H altı hamlesi. H altı hamlesiyle şahı hata yapmaya zorluyor. Şimdi burada siyahların en iyi savunması nedir? E, düşünelim. Şah çekilmiş durumda. Burada en iyi savunma rakibin fili siyah renkte olduğu için beyaz karelerde piyonlar tarafından korunduğu için en iyi savunma olarak H yedi düşünmemiz gerekiyor ama şahı bu kadar sıkıştırmak istemeyebiliriz kısa vadede ve dolayısıyla refleks olarak G sekiz ve F sekiz karelerini düşünebiliriz. Buralara gelirsek de rakip bu sefer bir sonraki adımda neyi hedefleyecek? Kalesini gelecek, piyonu gelecek. Buradaki atağı kuvvetlendirecek. Belki de vezirini buraya gelecek. Buraya da bir baskı oluşturacak. Çünkü bu piyonu sürdükten sonra kaleyi F bire gelerek buradan da yine buraya baskı oluşturma fikirleri var. Kolay pozisyon değil. Savunması kolay değil. Ee, zorluk çıkıyor ama burada beyazlar bu devam yolunu görmüyor ve şöyle bir tercihte bulunuyor. F dört hamlesini yapıyor. F dört hamlesini yapınca siyahlara artık daha iyi savunma fırsatı doğuyor. Problem ne? Eğer hamle sırası beyazlarda olursa piyonla buraya alacak. Piyonla buraya aldıktan sonra önce rakibin isteğini bulmamız gerekiyor onun için. Piyonla buraya aldıktan sonra neredeyse bağlı geçer dediğimiz bir durum oluşuyor. Bu piyon var ama iki piyon birlikte ilerleyebilecek gibi neredeyse. Yarı bağlı geçer diyelim. Ve o yüzden çok kuvvetli oluyor ve arkadan taşlar çok hızlı yardıma gelebiliyor. Böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyor açıkçası. İşte o yüzden biz burayı nasıl savunacağız? Burada bir sorun var ve bunun üstesinden nasıl geleceğiz? Biraz daha zaman tanıyorum. Evet arkadaşlar, burada en iyi hamle sanki ee, ilk bakışta bize şuradan devam edeyim. Burada F dört yapıyor. Evet. En iyi hamle sanki e, F altı hamlesiymiş gibi görünüyor ama bu hamle bize çok büyük bir sorun yaşatıyor. Burada beyazların iyi hamlesi nedir? Durdurup düşün lütfen. Evet, hemen beyazlar buradaki piyonu alıyor ve buradaki piyon koruması kalıyor. Dolayısıyla burada zayıflığı engellemek için enteresan bir yöntem uyguluyoruz ve rakip bize saldırırken, işte bu her zaman olmuyor ama bu pozisyonda oluyor. Yani rakip bize saldırırken biz ne diyoruz? Kesinlikle rakibe saldırmak için düşünmemiz gerekiyor. Peki bu pozisyonda biz rakibe hem savunma yapmak için hem de saldırmak için görmüş olduğunuz gibi bize ne sağlıyor arkadaşlar? Bakın, diyoruz ki sen bizi alırsan piyonla Biz de senin vezirini alırız diyoruz. Yani onun saldırısından daha güçlü bir saldırıyla savunma yapabiliyorsanız bu iyi bir hamledir arkadaşlar. Ama rakip sizin e, eşit güçteki taşlarınızı isterken siz karşı atağa çıkmaya çalışırsanız genelde sorunla karşılaşıyoruz. Evet, bu pozisyon bu örnek için de güzel gerçekten. Sorun ortadan kalkıyor. Çünkü biz piyonla ne yapıyoruz? Çok daha kuvvetli saldırıyoruz. Ve şimdi rakip vezirini kaçmak zorunda kalıyor. Kaçınca da biz buradaki baskıyı kontrol etmiş oluyoruz. Evet, hem şah kanadı dağılmış biraz gibi, yani savunması biraz daha zor. Bu pozisyon için iyi bir örnek. E, devamında da örneğin vezir gittiğinde piyonunu sürerek vezirin bu baskısını tamamen yok ediyoruz. Fili de etkisiz hale getiriyoruz. Evet, güzel bir örnek. Burada onun dışında oynanan hamleler bize beyaz için çok büyük üstünlük sağlıyor. Onun dışında ne oynayalım mesela? Ee, vezir oynayalım. Vezir oynarsak ne oluyor arkadaşlar? Buradan işte hemen bunu alıyor. Alınca ne yapacağız? Büyük sorun. Yani başka bu piyon oynayalım. Vezir burayı korusun diyelim. Yine olmuyor arkadaşlar. Bakın yine sorun çıkıyor. Bu sefer de ne oluyor? Örneğin kaleye gelip kendini daha çok güçlendirebiliyor. Kaleyle güçlendirdikten sonra daha güçlü buradan açmazı değerlendirebiliyor. O yüzden rakibin bizden ne istediğini iyi tespit edip sonra yapılabilecek en iyi savunmayı bulmamız gerekiyor ki doğru şekilde ilerleyelim ve hamle sırası geldiğinde, yani pozisyon fırsatı geldiğinde bunu mutlaka hızlıca değerlendirmemiz gerekiyor. Evet, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.